Uykun geldiyse uzan kanepeye.
Yok. Işığı kapatayım mı? Uyuyacak mısın?
Hı hı. Hazirana kadar bir şeyim kalmaz değil mi? Kolumu rahat rahat kullanabilirim.
Oo, ne yaptın ya? Hazirana çok var daha.
Kolum alçıda gelinlik giymek istemiyorum. Balayını da ertelemek zorunda kalırız sonra. Sırtım acıdı, yastığı düzeltir misin?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Beşir.
Beşir mi geldi?
Gel.
Aa, Beşir? İnanmıyorum, nereden çıktın?
Kimse doğru dürüst bir şey anlatmadı. Merak ettim.
İyiyim, gel. Gel otur. Çok sevindim seni gördüğüme.
Ben de iyi olmana sevindim. Gelirken neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Çok korktum.
Ya nasıl geldin hasta hasta? Ah Beşir.
Nasıl kırıldı kolun? Ne oldu?
Ayağım takıldı düştüm. Olacağı varmış. Ameliyat oldum. Çivi koymuşlar.
Beşir, kahve içer misin?
Yok sağ olun.
Ya ben kendime kahve alıp geleyim kafeteryadan.
Tamam canım.
Alo.
Anca arayabildim.
Nihayet bırakabildin nişanlının elini.
Nihal ameliyat oldu.
Biliyorum, aldım haberlerini. Başucunda bekliyormuşsun.
Başka ne yapabilirim Bihter?
Yanıma gelebilirsin mesela.
Yapma ne olursun.
Şimdiye kadar özgürlüğümüze hiç bu kadar yaklaşmamıştık. Bir kapı aralandı. Sonuna kadar açmak senin elinde.
Ben her şeyi ayarlıyorum. Miami'de bir ev buldum bile. Herkes oradayken gel konuşalım. Planlarımızı yapalım iyice.
Gelemem. Kapıda gazeteciler var. Peşime takılırlar, yeniden alevlenir ortalık.
Bütün dünya tutuşsun isterse. Umurumda değil. Çabuk buraya gel Behlül, bekliyorum.
Amcamlar gitti. Nihal'in yanında ben kalıyorum.
Hmm, şöyle söylesene. Benim ne halde olduğumu biliyor musun? Onun değil benim yanımda olman lazım. Ondan daha çok benim ihtiyacım var sana. Benimsin sen, onun değil.
Sakin ol lütfen. Sakin ol.
Seni yanımda istiyorum ben. Seni görmek istiyorum. Yorgunum Behlül. Bitkinim. Lütfen gel. Lütfen seni görmem lazım. Hemen gel. Lütfen.
Dikkat çekiyorum. Kapatmam lazım.